Soruyor. Bahattin Çağdaş. Bizans konusunda çok ilgili olduğunuzu söylediniz. Bizans fethedildikten sonra Bizanslılara ne oldu? Mesela şu anda Bizanslılar var mı?
Şimdi Bizanslılara çok ilgili olduğumu söylemedim. Bizanslıların hak ettikleri yeri tarihte alamadıklarını söyledim.
Evet.
Şeyi biliyorum ama Bizanslılardan bir iki tane aile kaldı. Zaten şey aldığında iki tane, bir İstanbul kalmıştı. Bir Konstantin'de Peloponnes'te bir yer kalmıştı. Zaten pek kalmamıştı şey. 50 bin bir nüfus vardı. Onlar teker teker yok oldular. Yalnız bir seyahat yazarı Ukrayna'da, Romanya'da Bizans imparatorlarının soyadını taşıyan iki tane şey bulmuş. Aile bulmuştu. Hatta bir tane de Jamaika'da bulmuşlar. Böyle gitmişler, orada bir adam orada ölmüş. Paleolog. Yani son şey Paleolog sülalesiydi en son. Yani ya bir tane ya iki tane var. Hatta bir tanesi, onu söylediniz. Bir arkadaşım kitabı okumuş. Dedi ki ya Yunanistan'da soyadı buna benzeyen birisi var dedi. O kitap yolladık, adam teşekkür bile etmedi. Yani bir iki tane ya var yok. Bitti.
Rumlar devamı diyebilir miyiz?
Hayır. Hayır diyemeyiz.
Diyemeyiz değil mi?
Çünkü onlar şey, Romalılar resmi dil olarak şeyi Grekçeyi seçmişler. Zaten Bizans diye bir şey yok. Onlar kendilerine yeni Romalılar, yeni Romalılar diyorlar. Doğu Romalılar diyor. Bir Alman tarihçi söylemiş. 17. yüzyılda bir Alman tarihçi bunlara bu ismi takmış.
Any other questions?